Merhaba arkadaşlar. Bugün 02.12.2022 günlerden Cuma. Bugün saç ekimi üzerinden, benim saç ekimim üzerinden 6 ay geçti. Yani 6 ay olmasına rağmen 2 defa 3 defa tıraş oldum. Bayağı iyi çıktı. Beklediğimden daha iyi, ancak şöyle bir sorun oldu. Mesela benim de arkadaşlarımda birkaç tanesi ektirmişti. Daha önce yani birkaç arkadaşım vardı da bir iki tanesine mesela ektirenler saçları baya düz bir şekilde, yani böyle arkaya tarayacak şekilde güzel çıkmıştı. Ancak bazılarında ise ya tutmamıştı, bazılarında ise kıvırcık çıkmıştı. Bende ise yani iyi diyebilirim, ancak biraz uzattığımda o benim yani o güzel saçları güzel çıkan arkadaşlara nispeten biraz daha kötü. Biraz kıvırcıklaşıyor sanki. Dalgalı bir hal alıyor. Dolayısıyla uzatmak istediğimde o şekli veremiyorum yani. O mesela ben Ankara'da çalıştığımda benim tane orada Mustafa diye bir arkadaşım vardı. Ankara'da ektirmişti. O atıyorum bir yıldan sonra saçları bayağı uzuyordu. Uzadıktan sonra da çok güzel bir şekilde tarıyordu. Hani hiçbir kıvırcık emaresi yoktu. Dalgalı değil, düz saçları vardı. Güzel bir şekilde tarardı. İstediği yöne tarardı ama yani bayağı güzeldi. Ben o kadar beklemiyordum. Hakeza başka bir tane doktor arkadaşım var. O da mesela Yalova'da. O da İstanbul'da bir yerde ektirmişti. Onun saçları ise çok doğal. Yani ekim belli olmuyor. Yani ekildiği belli olmuyor. Çok güzel çıkmış. Ben de öyle beklerdim açıkçası. Diyordum benim de öyle çıkacak. İlk zamanlarda baya güzel çıkmıştı. Tepkiler, olumlu tepkiler alıyordum. Baya güzel saçların çıktı. Yani bu kadar güzel beklemiyorduk falan. Yani bunu sanki olumsuz bir şey söyleyecekmişim gibi bir algılanmasın da. Ancak istediğim gibi çıkmadı. Ben diyordum ki uzun çıkacak, böyle tarayacağım. Yani atıyorum 2-3 ay tıraş olmadıktan sonra çıkıyor, uzuyor da kıvırcıklaşıyor yani. Biraz daha kıvırcık hale geliyor. O da demek ki insanın saçlarının şeyle alakalı, kalitesiyle alakalı. Daha önceki saçlar mesela dökülmeyen o saçlar mesela düzse düz çıkar, kıvırcıksa kıvırcık çıkar ya da çok kaliteli bir saç değilse öyle çıkar. Yani o doktorun ya da hastanenin ya da operasyonun şeyle alakası yok onun. Dolayısıyla sendeki o saç kalitesine bağlı olarak ya düz çıkar, ya kıvırcık çıkar, ya dalgalı çıkar. Hakeza benim de böyle çıktı. Çok iyi çıktı diyebilirim açıkçası. Yani şöyle dün gittim tıraş oldum. Şöyle biraz arkası benim bayağı dökülme bayağı fazla olduğundan dolayı İlk etapta şuraya kadar ektirdim. Arkasında ikinci bir seans, onu da ayarladım. Onu da inşallah 4-5 ay sonra gideceğim, ektireceğim. Yani öyle diyebilirim. Yani şu anda iyi. Artık bu kadar. Yani zaten benim saçlar daha önceki gençliğimde, mesela 10 yıl önceki saçlarım da böyleydi. Tam birebir aynısı. Uzattığımda bayağı kıvırcık bir hale geliyordu. Hatta taranmayacak bir hale geliyordu. Yani taradığım zaman tekrardan hemen bozulacak noktaya geliyordu. Yumuşak saçlıydı. Yumuşak şey ders, yumuşak saç işte öyle diyeyim de öyle bir saçlarım vardı. Dolayısıyla şu anki saçım o zamanki saçtan çok daha iyi. En azından bu saçlarım biraz sakaldan aldım. Araya serpiştirdiler. En azından o ayakta tutuyor. Diğer saçlarım ise çok ince telli saçlardı. Yani taranmayacak bir noktadaydı. Şöyle bırakıyordum mecburen. Kısa tutuyordum. O zaman da öyleydi. Şu anda daha iyi. İnşallah ileriki zamanlarda ikinci seansı da yaptığımda güzel bir netice alacağımı düşünüyorum. Bugünlük yani böyle 6. ay doldu. Dolmak üzere daha doğrusu. 1-2 gün kaldı. Tıraş oldum herhalde, fazla uzatmayacağım. Zaten bu yaştan sonra da böyle saçları uzatıp da arkaya tarama olayı yok. İçimde belki bir şey olmuştur. Yani ukde kalmıştır dedim, belki biraz uzatayım falan. Arkaya doğru tarayayım da. Baktım da zaten olsa da o noktada olsa da taramam, uzatmam yani. Şu kısa tutarım. Kısa iyi yani. Şöyle bir keşke benim öyle bir teknoloji imkanım olsaydı da o dökülen saçlarımı da ekleseydim. Görürdünüz mesela hangi noktadaydı, hangi noktadan hangi noktaya geldi. Dolayısıyla şu anda böyle şöyle en azından ön kısımdan baktığında kel durmuyor yani. Bir de berbere gittim. Berber bilmiyorum ne kadar güzel kesti onu da bilmiyorum ancak görenler bayağı memnun yani. Bayağı güzel öyle tepkiler alıyorum. Dolayısıyla bu saçlar 5-6. Aydan sonra bu hale geldi. Arkayı da ektirdikten sonra artık yapacak bir şey yok. Bu halde tutacağım. Zaten benim 10 yıldan beridir, 15 yıldan beridir saçlarım dökülüyordu. Böyle kendimi bildim bileli neredeyse saçlarım dökülüyor. Neredeyse son 5-6 yıldır hep alnım açık. Şuralar hep açıktı. Son 2 yılda da neredeyse bir anda hepsi sanki böyle kendilerini bıraktılar. Yani bir iki yıla kadar da bayağı vardı, şuralar vardı. Sanki artık son yıl, geçen yıldan bu yıla kadar sanki hadi kendimizi bırakalım artık yeter diyercesine hep birlikte hep beraber o saçlar da döküldü. Bir anda baktım kelleşmişim yani o noktadaydı. Yani daha önce yani biraz vardı, tarıyordum ki onlara güvenerekten diyordum saçlıyım falan. Bu yıl baktım Allah Allah onlar da gitmiş. Yani ben normalde çok fazla aynaya bakan bir insan değilim.
O gün şöyle bir ara mesela ektirmeden önce şöyle bakmıştım. Üstten de bakmıştım. Yani daha önceki yıllardan aklımda kalan, derdim ki şuradan var en azından. Şöyle aynaya tuttum, baktım o da gitmiş. Yani tamamen arkaya kadar hepsi açık. Şöyle göstereyim de. Tam telefonla iyi çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Arkaya kadar hepsi açık. Şu haliyle ama yine de ikinci seans oldu mu biraz daha iyi olacak Allah'ın izniyle. Yani ikinci seans ihtiyaç var mı yok mu onu da bilmiyorum. Artık şu anda yaşım 35. Onu da yaptırdıktan sonra bu kadar. Yani daha ne yapacağız? Yeniden bir şey yapacağız. Allah'a şükür yeter yani. Yeniden yani bir tekrar saçları uzatacağız. Tekrardan bağlayacağız. O noktada değilim Allah'a şükür. Çünkü artık yeter. Zaten bir kellik olmasın. Böyle biraz tarayalım falan. Milletin içine çıkabilelim o kadar yani. Artık çok fazla yani şey değilim yani. Artık o gençlik hevesleri artık insan demek ki belli bir yaşa geldi mi, belli bir noktaya geldi mi o gençliğindeki yapmak istediği ya da yaptığı şeyler artık geride kalıyor. Yapmak istemiyor. Biraz insan sanki olgunlaşıyor. O şeyleri artık aramıyorsun. Yani önceliklerin başka oluyor mesela. O tarihte önceliğin başkaydı. Sınavdı, dersti, saçtı, görüntüydü. Artık bu tarihte ise başka şartlar, hayat insana başka başka öncelikler yani çıkarıyor insanın önüne de bir de senin önceliğin o oluyor artık. Bırakıyorsun. Hakeza biz de dedik ki önceliğimiz her ne kadar önceliğimiz saç olmasa da yine çalıştığımız kurumda çalış pozisyonumuz itibariyle en azından insanlarla haşir neşiriz. Biraz o noktada saçımız da olsun, görüntümüz de biraz daha güzelleşsin. Odur yoksa öyle şey değil yani kendimizi başka insanlara pazarlamak babında bu saçları ektirmedik. Yani sadece görüntümüz güzel olsun. Odur yani. Bugün anlatacağım video bu kadardı. İnşallah bu 10. ay oldu, 6. ay oldu. İleriki zamanlarda bakacağız tekrardan ya da ikinci bir seansı yaptırdıktan sonra tekrardan bir video çekeceğiz. Bakacağız nasıl oldu. Yani öyle. Selametle.